Peki sevgilim diyorsun ki yakında İngilizce şarkı okuyacağım ama henüz hangi şarkı karar vermedim. Arada ters köşe yapmak iyidir. Evet. evet. İngilizce. How are you? Fine, how are you? Şimdi senin yeah. İngilizcen çok iyi. Şükür. İngilizce şarkı da söylüyorsun. Evet. Bir mikrofonu alabilir misin rica etsem? Ben Tabii de sana evet. ters özürlerim Özür dilerim buradaymış ben vermeliydim. Ee, çok e, söylemekten hoşlandığım bir şarkı. Söyle hmm. ismini. <gülüyor> Açık. <gülüyor> Denedi. E kussaydın daha iyi anlatsana. <laughs> yani <gülüyor> hemen aklıma gelen <laughs> öyle göster amcalara Hayır öyle değil, öyle değil öyle Hayır ben Tunçerler için soruyorum yani onlar da çünkü şey e, pek bir şarkı bilmiyorlar da yeni öğreniyorlar işte. Şimdi siz to Heaven'ı öğrendiniz mi çalmasını? Evet. Fena değil evet. Buyurun. Var mı Amy Winehouse falan herhangi bir şey? Hangisi? Valeri. Bak, demek, back to black we only said goodbye with words i died a hundred times you go back to her and i go back to we only said goodbye with words i died a hundred times you go back to her and i Çok güzel söylüyor. Tunçerler de Tunçer Tunceli Blues Band olarak Kadıköy'de Ağaç Ev'de bütün bir sezon çıktılar. Aynı zamanda bizde burada Dada kulüpte çıktılar. Aynı zamanda şimdi de bütün bayram süresince Bodrum'da bizim yeni açılan Dada Salon Brasserie'de sahne aldılar. Ee, ve tabii yayın tarihimiz itibariyle söylüyorum. Ee, hakikaten inanılmaz inanılmaz hem caza hem bluza yatan bir grup. Tuncer Tunceli Blues Band alkışlıyoruz onları. Şimdi ama her şey çalıyor ama e, bir şey var. Şimdi e, hemen Bülent abi'den bir İngilizce şarkı ne alalım? Evet. Dur Allah aşkına bir tane bir deneme yapalım. Ne olur? Bilmiyorum ki hiç İngilizce şarkı bilmiyorum. Bilebilsem başımdan gözler üstüne. Peki basit bir İngilizce şarkı ne var bildiğin? I love you I love you duylan bir şey bu. Abi buran çal lan la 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 ba diye çıktı zamanında ya. Ya so İspanyolca. Ee ya şey yok mu onu ne kadar güzeldir o. Bütün e, her yerde sahne alanlar İngilizce şarkı olarak ne na. na, na. Ne na. na Değil na, mi? Bak, na, o na, çok na, kolaydır na, söylemesi. Çünkü zaten sözleri bilmeye gerek yok. Tüm Ne na, na, Orayı bağırıyor. bağırıyor. Ne? Ama e, yani Amerikalı bir e, sanatçıdan kesinlikle bir tane İngilizce okuyacağım. Bir Michael Jackson patlatır bence. Hayır ama bir Frank Sinatra gibi. falan okumak ister belki bir Frank Sinatra olmak ister. Ya mesela bir bak çok doğru. bir My Way falan filan değil mi bak öyle ya, bir şey. Bak. Bak. Var mı? Var mı sizde? Ama onlar çalmazlar öyle şeyler. Bunlar hem Tio verdi. Hem <laughs> rakçı, hem bir uh, My Way olabilir. Olabilir değil mi öyle bir şey? Peki. Yani se se bir İngilizce çocuk şarkısı var mı sende biliyor musun? Hey, and shoulder knees and toes, knees and toes. Bu çok kolay. En kolayı bu zaten. Başla. Çocuk şarkısı başka. Hey, and shoulder Öğret Bülent abiye. Abi. Head and shoulder, knees and toes. Knees and toes. Yani Türkçesi diyor ki kafa, omuzlar, dizler, bir de, ayak bir de. parmakları. Evet, hazırız buyurun. Bir daha yap abi. Tamam. <laughs> Head and shoulder, knees and toes. Knees and toes. <laughs> İki büklüm kalacağız yemin ederim. Bir daha de yap, yap. Bülent abi bunu söyledin öttürürsün. Ciddi söylüyorum. Bütün dünyada. Amin amin. <laughs> bu da mı var? <laughs> Head and shoulder, knees and toes, knees and toes. Head and shoulder, knees and toes. Ne yapıyoruz biz ya? Bu da, bu da mı vardı? <gülüyor> <gülüyor> o, o yorumunu tabii ki Bülent Sadece dansa olmaz. Şarkıyı da söylemek gerekiyor. Abi tatil köy şarkısı vardı. Neydi o? I got do, do, do. Push pineapple, shake the tree. I got do, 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 do. Bilirsiniz ya. Hangi to the köyü left, bu ya? to the right. <laughs> Alles <laughs> inclusive her şey dahil diye. Ben size... Peki. Şimdi e, yeni albümü İrem'in e, şarkılar Beni Sana Hapsettin, Bende Hüküm Sür, Acemi Balık, Kaçın Kurası, Kurşun Adres Sormaz Ki, Yok Dostum, Zor Dostum, Gidiyorum, Aşkımız Olay Olacak. Burada e, aşkımız olay olacak. Değil mi Burhan Çaçan'dan? Hı hı. Söylüyorsun, onu mu söyleyeceksin şimdi bize? Siz ne istersiniz? Aa, Bu evet, merak evet ediyorum ben. Burhan Çaçan seviyoruz. Evet, çok. Evet, ha. Çok. Seviyoruz. Burhan abi candır. Burhan abi candır. Evet. Biz daha iki yıl önce falan bir Bursa konserinde aynı otelde kalıyormuşuz. Burhan abi başka bir yerde çünkü Hı -hı. ben başka bir yerde. Görür görmez. Titremeye başladım benim çünkü çocukluğum şarkısı aşkımız olacak. Koştum gittim adamın da afyonu patlamamış. Ben gittim Pokemon gibi adamın yanına. Buralar <laughs> <laughs> Ben çok severim <laughs> aşkımız olacak şarkısı ne olur dedim bir tane video çekelim Instagram'a koyalım. Şöyle bir baktı tamam evladım dedi. <gülüyor> Bu var <laughs> şeyde var ee, kalbimin tek sahibine bütün nikah, düğün organizasyonlarında evet. çalınan şarkı oldu. Evet şarkımı çalıyorlar. Bülent abi çağırıyorlar. Ben para kazanamadım ondan. Ne Bülent abi dedi? söylüyor musun bu şarkıyı? Evet. Söylüyorum. <laughs> Harbiden mi? Vallahi söyledim. Oley. Vallahi söyledim. Biraz mırıldanmaz mısın sevgilim? Gir ya. Dualar eder insan Mutlu bir ömür için sen varsan her yer huzur, huzurla yanar içim. Burası şükretme yeri. Çok şükür, bin şükür seni bana verene. Of. Yazmasın tek günümü sensiz kadere. Ellerimiz bir, gönüllerimiz bir, ne dağlar. Demirler deldir, <laughs> Ama bir şey söyleyeyim mi? Rabbim prompt'ını korusun. Ama <gülüyor> <gülüyor> vallahi billahi bir buçuk sene okudum bunu. Bir Hayır buçuk canım sene. efendim. Ama tabi e, tabii e, önümüzde şey yazılar olacak. Evet, tabii. evet tabii. E, kolay evet. değil. E, mesela bir böyle bir gecede bir düğün gecesi ya da bir özel gecede kaç şarkı söylersin sevgilim? Ya mesela e, 30 tane söyler misin? Fazla geçiyor. Yapma ya. Tabii. Oho. Mesela Be, 40 tane söyler misin? 5 saat 45 dakika kaldı biliyorum biliyorum. Ne sahnede. yaptın abi? Of <laughs> of of. of. 5 saat 45 dakika. Senin rekorun kaç? Yani Benim, tahminen. Ünlü olmadan önce bir grubum vardı monopop diye. E, yabancı söylüyorduk komple. Benim rekorum 4,5 buçuk saat falan artık yani mekan sahibi in ulan defol git evine diye geldi çok keyif aldığım zaman ben inmek istemiyorum sahneden yani hani öyle sözleşmede şu kadar falan yok öyle bir şey bende hmm. devam etmeliyim devam et çünkü besleniyorum enerji topluyorum yani şarjdayım o anda çekmeyin beni şarjdan %100 dolayım öyle alın yalan evet, doğru mesela bölge var e, şehir ismi vermeyeceğim düğüne gidiyorum ya diyor onun düğününde sen diyor 3 saat 40 dakika kaldın diyor Aa. Biz de evet 3 saat 45 dakika kalacaksın Aa. 5 dakika fazla tabi Öyle Tabii de düğünler yarışıyor. Peki. Evet. Hadi alkışlıyoruz İrem'i ve şarkısının arkasından uğurluyoruz, teşekkür ediyoruz İrem'e ve Burhan Çaçan şarkısıyla hadi. ona veda ediyoruz. Buyursunlar.